Serkan Bey ve Atakan İnşaat takımının taraftarlarıyla beraberiz. Bugün röportaja taraftarıyla beraber geliyor Atakan İnşaat takımı. Serkan Bey, final maçına çıktınız. Bugüne kadar çok büyük bir mücadele sergilediniz. Final maçındaki hislerinizi, duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ee, tabii ki çok heyecanlıyız. Ee, bütün maçları galip geldik. Ee, namağlup bir şekilde buraya geldik. Grup maçları dahil olmak üzere. Hedeflediğimiz yerdeyiz şu anda. Ee, bugün sahada konuşma zamanı. Her zamanki gibi yine sahada konuşacağız. Ee, bugün bütün takım arkadaşlarım, dışarıdan bizi desteklemeye gelen taraftar kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, akrabalarımız. Hepsi e, tek bilek, tek yürek şeklinde e, bu maça hazır durumdayız. İnşallah bugün galip geleceğiz. E, hedefimiz olan Antalya'ya gideceğiz. Ankara'yı da en iyi te- şekilde temsil edeceğiz. Bizim gönlümüzden geçen bu. Şimdiden e, hem rakip takıma başarılar diliyorum hem de kendi takımıma canı gönülden başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Bilindiği üzere artık Antalya'da da Türkiye e, finallerini kazanan isim Avrupa'da temsil edecek Business Cup'ta.
Evet.
Bunun hakkında da e, hiç hayal kurdunuz mu Avrupa hayali Atakan İnşaat olarak?
Evet. Tabii ki e, her şey hayal etmekle başlar. E, bütün e, futbol hayatım boyunca da olsa, e, eğitim hayatım boyunca da olsa bir şeyleri e, kazanabilmek adına önce hayal etmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, biz bunu hayal ettik. Umarım bu sevinci herkese yaşatırız. Ankara'daki bütün herkese yaşatırız. Yani burada e, haftalarca rakip oynadığımız takımlara da böyle bir sevinç yaşatırız. Bizi orada görürler, mutlu olurlar. Eminim mutlu olacaklarından da. Ee, Ankara olarak Antalya'da hedefimiz Avrupa'ya gitmek olacak. Umarım bunu da gerçekleştiririz. İnşallah, ama şimdi önümüzdeki maçı alıp Antalya biletini bir cebimize koyalım.
Önce Antalya.
Tabii.
Peki taraftarlardan da görüş alabiliriz isterseniz.
Valla söz şu anda
Mikrofonu yaklaştırırsınız.
Valla ş- aslında söze gerek yok fazla sözü de. Söz şu anda Atakan İnşaat'ta. Biz desteklemeye geldik. İnşallah kazanacaklar. Avrupa'da da desteklemeye devam edeceğiz.
Sizden de alalım.
Teşekkür ederim. <clears throat>
Ben de can yürekten inanıyorum Atakan İnşaat'ın bu final maçını alacağına ve Serkan Aydın başta olmak üzere tüm Atakan İnşaat e, oyuncularına başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.